Gel. Kara kedi. Kara kedi. Gel sana mama vereyim gel. Gel. Bak burada kedi. Bak burada arkadaşın resmi var. Gel. Gel. Gel gel korkma. Gel. Gel. Niye korkuyorsun sen? Ben sana mama vereceğim. Ha? Aslanım benim. Gel şu tarafa gel, şu tarafa. Gel. Gel. Gel gel gel. Korkma, kaçtın hemen. Gel. Gel. Gel hadi atla aşağı. Atla. Bak mama orada. Çok korkarak bakıyor bana. Hadi atla, cesaret et. Kazanırsın bak. Hadi. Gel. Gel. Gel mama. Gel gel gel. Gitti. İnşallah gelir. Karşı tarafa geçeyim de. Hadi atla aşağı mamayı. Hadi atla aşağı. Ya korkak ya bu da. <laughs> Heh, ah. Kazandın. Nasıl tadı, güzel mi? Tadı güzel mi? Korkma, yesene. Korkuyor ya. Mama vereceğim yanına. Bak bir de acıkmış. Hem acıkmış hem korkuyor. Gitti vallahi. <laughs> Gel. Gel biraz daha bırakacağım, ondan sonra sen yersin gel. Gel burada mama bak, mama mama. Gitti hayvan ola hayvan. <laughs> Vallahi ya. Gel. <laughs> Tamam yersin sen. E hadi gel. Atla hadi. Ben geçiyorum bak. Hadi atla. Ben mama vermeye gidiyorum, benden kaçıyor. Ben geri çekiyorum, gidip mama yiyor. Uyanık. Hem korkuyor hem uyanıklık yapıyor. Dur bakayım bir daha gitsem gide kaçacak mı yine? Vallahi yine gitti. <laughs> Tamam tamam. Hadi afiyet olsun. Ye. <laughs>